Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir alet e, tanıtım videosuyla ve kutu açılışıyla birlikteyiz. Şimdi eski matkabımız e, ömrünü tamamladığı için Bosch marka eski bir matkabımız vardı. Şimdi yeni bir e, İngco marka bir matkap aldık. E, güzel bir matkap olduğunu öğrendik. E, bunu tanıtımını ve kutu açılışını yapacağız. Şimdi ilk öncelikle kutudan içini açarak başlıyoruz. Güzel bir kutusu var. Önce bir kutuyu da tanıtalım da. Şöyle kaliteli bir çatı taşıma kutusu var. Arkasında böyle tanıtım resimleri koymuşlar. Yine bu da yan tarafı. Bu da yine diğer yan tarafı. Özellikleri hepsi burada yazıyor. Şimdi kutuyu açacağız. Kutumuzu açtıktan sonra bizi güzel bir görüntü karşılıyor. İçinden bir tane e, kullanma kılavuzu çıkıyor. Burada vesaire işte yazıyor. Nasıl şarj edeceğimiz, nasıl kullanacağımız hepsi var. Bunu bir kenara bırakıyoruz. İlk önce e, şeylerden başlayalım. E, yanında gönderilen uçlardan başlayalım. Yanında güzel bir böyle aparat göndermiş firma. Burada vidalar var. Burada yine İngco'nun şeyleri var. E, delme. Bu sanırım beton için. İçinde yine diğer değişik bits uçları var. Yine ağaç delmek için e, şeyler mevcut. Parçalar mevcut. Bu da bits uç takılıp çıkarılabilen uçları var içinde yine böyle mıknatıslı. Bu da makineye bağlanıyor. Böyle bir güzel bir küçük kutu yapmışlar bize. Bunu da bir kenara bırakalım. Ee, ardından bir tane şarj cihazımız var. Yine şöyle. Şurada bilgiler yazıyor. Burada yine dolumla ilgili uyarılar. Şurada yeşil bir ışığı var. Ee, batarya buna takılıyor, dolduruyor. Ee, yarım saat kırk beş dakika içerisinde de sıfırdan yüze hızlı şarj özelliği var. Doldurabiliyor. Burada yine iki tane bataryamız var. İkisi de aynı güçte. Orijinal bataryalar. Şöyle yine barkodları falan var. Orijinal olduğunun belirtisi. Burada yine bataryayı korumak için böyle kap yapmışlar. Koruma kabı.
Bunu çıkarıp bataryasını kullanabiliriz. Diğeri de yine aynı şekilde güzel bir çift batarya, yirmi voltluk iki amperlik bataryaları var. Burada da bataryaların durumunu gösterir. Bir led koymuşlar. Ben şunu biraz doldurmuştum. Bu full. Full de böyle yanıyor. Evet, makinenin kendisi bu. Çok güçlü bir makine. Biraz deneme fırsatım oldu. Burada üç tane modu var. Taş modu, yani darbeli modu, normal vidalama var. Bir de beton delmek için modu var. Burada iki tane güç ayarı var. iki numara ve bir numara var. bir numarada daha rahat çalışırken iki numarada şahlanıyor. Burada yine tork ayarları var. yirmi ikiye kadar tork ayarı var. Bunu düşürdükçe tork da düşüyor. Mandreli güzel. Sonradan e, kilitliyor kendisini. E, çelik mandrelli. Burada yine yön tuşları var. Değiştirebiliyorsun. Kömürsüz bir motor kullanıyor. Burada da onun hakkında bilgiler var. Evet, sesini bir duyalım. Buradan bir şarj alıyorum. Full olan alayım. Buradan basıyoruz, çekiyoruz bunu. Makineye takıyoruz. Evet, buradan vida modunda, vidalama modunda. Burada ışığı var. Vidalama sırasında bize yardımcı olmak için. İngco marka güzel bir marka olduğunu öğrendik. Diğer e, markalardan e, mesela Bosch, Makita, Worx o tarz makinelerle birebir aynı güçte. Almak isteyen arkadaşlar düşünmeden alabilir. Çok güçlü bir makine olduğunu dediğim gibi test ettim. E, alınabilir bir makine. Fiyatını internetten bakarsınız. Çok öyle pahalı değil. Normal e, bir fiyatı var. E, ben dört bin iki yüz elli T L'ye aldım. E, fiyatını hak eden bir ürün. Teşekkür ederiz.